Sevgili izleyenler, Beyaz Ana Haber'e başlarken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın koronavirüs testlerinin sonucunun pozitif olduğunu duyurmuştuk biliyorsunuz. Açıklama da bizzat Cumhurbaşkanı tarafından yapılmıştı. İşte o açıklamadan çok kısa bir süre önce Zonguldak'taki toplu açılış törenine Vahdettin Köşkü'nden canlı olarak bağlantı yaptı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hayat pahalılığını çözeceğiz dedi.
Zonguldak'tan tüm Türkiye'ye söz veriyoruz. Darbecileri nasıl püskürttüysek, küresel baronların oyunlarını nasıl bozduysak, Allah'ın izniyle hayat pahalılığı meselesini de çözeceğiz. Milletimizin hak ettiği refah düzeyine gelmesini sağlamak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Enflasyona değindi, çalışanlarımızın kazanç seviyelerini korumaya devam edeceğiz dedi.
Bu salgının küresel enerji ve emtia fiyatlarında yol açtığı fevkalade artışların hem de kur dalgalanmalarının etkisiyle enflasyonda hiç arzu etmediğimiz bir yükseliş yaşandı. Çalışanlarımızı hayat pahalılığı altında ezdirmemek için asgari ücretten memur ve emekli maaşlarına kadar her konuda ciddi iyileştirmeler yaptık. Gelişmelere göre enflasyon farkı başta olmak üzere çalışanlarımızın kazanç seviyelerini korumaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zonguldak Kilimli yolu için düzenlenen toplu açılış törenine Vahdettin Köşkü'nden canlı bağlantıyla katıldı.
Hep birlikte tarihi bir mücadele yürütüyoruz. Bu yolun sonu büyük ve güçlü Türkiye'ye çıkıyor. Büyük ve güçlü Türkiye demek müreffeh bir millet ve onun müreffeh bireyleri de demek. Ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisi arasına sokma sözümüz bu hedefin en belirgin sembolüdür.
Konuşmasının önemli bir bölümünü ekonomiye ayırdı, yaşanan sıkıntıların farkındayız dedi.
Doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatlarında yaşanan olağanüstü artışları halkımıza yansıtmamak için iki bin yirmi bir yılında tam yüz altmış beş milyar liralık, yani neredeyse yatırım bütçemizin tamamı kadar sübvansiyon yaptık. Enerji sektöründe telafisi olmayan çöküşlere yol açmamak için yıl başından itibaren mümkün olduğu kadar düşük oranlarda artışlara müsaade etmemek mecburiyetinde kaldık.
Erdoğan, kademeli elektrik düzenlemesiyle tüketicileri kısmen rahatlattıklarını söyledi.
Özellikle elektrik faturalarıyla ilgili şikayetlerin artması üzerine en düşük kademe tarifenin miktarını aylık yüz elli kilovattan iki yüz on kilovata yükselttik. İnşallah bu düzenleme dar gelirli vatandaşlarımızı bir parça rahatlatacaktır. Bizim için asıl olan vatandaşımızın ne yaşadığıdır, ne istediğidir. Milletimizin her derdi, her acısı, her sancısı bizim ilk ve olmazsa olmaz önceliğimizdir.